Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tunus işi örgüde yeni küçücük bir modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Daha önce buna benzer bir model yapmıştım ama bu ondan biraz daha küçük ve biraz daha farklı bir model. Sadece çok benziyorlar. Hemen on yedi tane ilmek alarak anlatmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. İki sıra düz beyaz öreceğim. Tekrarıma sayarak gidelim. Yanlış olmasın, yani eksiğimiz olmasın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet. Şöyle çekelim. Biraz da ip alayım elime. İkinci sıradayım. Umarım sesimle ilgili bir problem yoktur. Çünkü az gelme ihtimali var. Bakacağım, eğer çok sıkıntılı değilse video yükleyeceğim. Evet, modelimin olduğu sıraya geçerken yedi tane beyaz ilmek, üç tane yeşil ilmek, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, üç, altı, yedi. üç tane yeşil ilmek, bir, iki ve üç. Diğerleri beyaz.
Evet. Diğer sıraya geçtiğimde altı tane beyaz, iki tane yeşil, iki, üç, dört, beş ve altı, bir, iki, bir beyaz, iki tane yeşil, bir beyaz, iki tane yeşil, bir, iki, diğerleri beyaz. Her ilmeği kendi renk iple çekiyoruz. Yani yeşili yeşille, beyazı beyazla, farklı bir renk kullandıysak atıyorum kırmızı, sarı. Hangi renk ilmekse o renk iple çekmeniz gerekiyor. Yoksa şuradaki gibi bütünlüğü sağlayamazsınız. Diğer sıraya geçtiğimde beş tane beyaz, iki tane yeşil, iki, üç, dört ve beş. iki tane yeşil, üç tane beyaz, bir, iki, üç. Daha sonra tekrar iki tane yeşil, bir, iki, diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde dört tane beyaz, iki tane yeşil, iki, üç, dört, bir, iki, beş tane beyaz, bir, iki, üç, dört ve beş, iki tane yeşil, bir, iki, diğerleri beyaz. Odaklanma ile ilgili, evet.
Diğer sıraya geçtiğimde üç tane beyaz, iki tane yeşil. bir, iki, üç, bir, iki, üç tane beyaz, bir tane yeşil. bir, iki, üç, şöyle bir çekelim. üç tane beyaz, iki, üç, iki tane yeşil, bir, iki, diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde üç tane beyaz, bir tane yeşil, iki, üç, bir yeşil, üç tane beyaz, bir, iki ve üç, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil, üç tane beyaz, bir, iki ve üç, bir tane yeşil, bir yeşil, diğerleri beyaz. Evet, burada yeşil iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz.
Diğer sıraya geçtiğimde dört tane beyaz, üç tane kırmızı ya da farklı bir renk siz kullanabilirsiniz. iki, üç, dört, bir, iki ve üç. üç tane beyaz, bir, iki, üç, üç tane kırmızı, bir, iki ve üç. Diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde üç tane beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, üç, bir, iki, bir beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, bir beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, bir beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde dört tane beyaz, üç tane kırmızı, iki, üç, dört, bir, iki ve üç. üç tane beyaz, bir, iki, üç, üç tane kırmızı, iki, üç, diğerleri beyaz.
Evet, kırmızı iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. İki sıra düz beyaz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bakalım sıramı kaçırdık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on yedi eksik saydım. Sıra kaçırmamışım. Ya pardon, ilmek kaçırmamışım. Özellikle büyük olan örgülerde, yani sıra sayısı, ilmek sayısı fazla olan örgülerde arada bir saymakta fayda var. Tabii bu öyle bir örgü değil ama ben yine de saymak istedim. Çünkü kaçırabiliyoruz bazen, çok geç olmadan en azından geri dönüşü olsun diye saymakta fayda var. Evet. Modelim bu şekilde. Videomu bitirmeden önce kanalımdaki diğer videolara mutlaka bakmalısınız arkadaşlar. Eminim beğeneceğiniz modeller vardır. Yani en azından beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben beğenerek yapıyorum bütün modelleri. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.